Merhaba sevgili seyirciler, ben Serkan Aşkan ve Amerika'da Yaşıyoruz'a hoş geldiniz. Maalesef çoktandır video çekemiyoruz. Bizim planımız size her hafta bir e, video göndermekti. Ama e, bu korona herkesi tabii biraz e, yaktı, planları değiştirdi ve e, yani e, hayat tarzı komple değişti diyebilirim. Benim yanımdaki e, çok güzel kız benim nişanlım Casey Lake ve o da bugün programa katıldı. E, tabii ki her zamanki gibi bizim hostumuz Erdem Semiroğlu burada. Erdem, ne yapıyorsun? Nasılsın? Çoktandır görüşemedik.
Merhaba Serkan, iyiyim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor hayat görüşmeyeli?
Vallahi nasıl gitsin ya? Biraz e, tabii monoton olduk. E, evde kalmak zorundayız. Hani ben Allah'a şükür medyada çalıştığım için halen işe gidiyorum. O biraz beni e, kafamı sağlam tutuyor. Ama herkes öyle değil. E, çoğu arkadaşlarım işlerini kaybetti. Ekonomik sıkıntılar görüyoruz. E, bugün çok küçük bir program yapmak istedik çünkü biz gerçekten bir video yapamadık. E, guestlerimiz vardı, seyirci, yani konuklarımız vardı programa gelecek. Onlar da gelemediler. Çünkü doktor olanlar çok yoğun şu anda, hasta bakıyorlar. E, öbür konuklar da şu anda e, gerçek herkes e, kendi hayatını yaşıyor ve çok stresli bir şekilde e, vakit, zaman ve motivasyon yok diyebilirim yani. E, ama bugün Erdem bana soru soracak. Onun için hostluk yapıyor. E, buyur, ne soracaksın bana Erdem Baba?
Ee, ve ilk sorumu şöyle sorayım. Biz şimdi iki kişi yaşıyorsunuz bu karantinada. Karantina günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz iki kişi olarak da?
Okay, I'll let Casey answer this one first.
Okay.
So his question is, um, how are we doing uh, in our relationship with, you know, the, the light of Corona? How has Corona affected our relationship?
Uh, I think we're doing pretty good considering uh, we haven't killed each other yet, so <laughs> that's good. Um, I think that what it's affected most is that we can't really do date night anymore. We used to go to coffee and like out to dinner, and now we're just stuck at home. <laughs> Um, but other than that, I don't think it's been any different really.
E, bunun altyazısı gelecek ama hani daha öldürmedim dedi Serkan'ı. O da ben oluyorum tabii. E, biz e, mesela haftada bir iki gün tabii dışarı çıkıp yemek yiyoruz, kahve içiyoruz. Hani o insana çok önemli olan bir şey. Hani o zaman hissetmiyorsun ama onları alınca e, evde hapis derler ve gerçekten doğru oluyor yani. E, peki Erdem, sen nasıl geçiriyorsun günleri bu korona şeylerinde?
Ee, ben açıkçası sabah erken kalkmaya dikkat ediyorum bu koronada olsa. Çünkü korona geçtikten sonra uyku düzenimin bozulmasını istemiyorum. Kalktıktan sonra biraz kendimi böyle vakit tanıyorum böyle uyanmak için. Biraz telefonla uğraşıyorum. Ondan sonra işte güzel bir kahvaltı yapıyorum. Vaktimi kahvaltı yaparak biraz öldürüyorum. İşte e, bu ara İspanyolca dersleri var YouTube'da. Ona sardım biraz. Ondan sonra biraz İspanyolca öğrenmeye çalışıyorum oradan. Kalan vak Ondan sonra Netflix'ten de kalan vakitlerde de Netflix izlemeye çalışıyorum.
Bien, bien.
Hani fazla yaptığım bir şey yok. Günlük aktivitelerim bunlar.
E, Netflix dedin de biz artık Netflix'te bir şey kalmadı. O şekle geldik yani.
<laughs>
E, ben evde şınav çekiyorum işte hani biraz aktif olmak için. Bir de bizim eve yakın olan bir park var.
Hı hı.
E, orada yürüyoruz. Köpeklerimiz de arkada, bilmiyorum görebiliyor musunuz ama onlarla onlar da bizi bayağı bir aktif tutuyor şu anda yani.
Hı hı.
Çünkü köpekler olmasa belki daha hani koltukta yatıp orada kalacağız.
Hı hı.
Ee, seyircilerimize hani video ge- gelecek, geliyor. Hatta iki üç tane konuk, çok büyük konuklar gelecek yani.
Evet.
Ee, onun için bize e, ne, ne diyelim, benim biraz dilim durdu. Sen, sen konuş.
Hı.
Yani yeni konuklar geliyor.
Korona olduğu için e, kendilerine ulaşmakta biraz zorluk çekiyoruz. Onların vakitleri uymuyor, işte bizim vakitlerimiz çakışabiliyor. Ama çok yakında iki üç tane bomba gibi konuğumuzla yeni videolarımız gelecek. E, bunun dışında bizden ne tarz video çekmemizi istediğinizi belirtebilirsiniz. Hani içerik olarak sırf korona da olmayabilir, başka içerikler de olabilir. Bunları da yapabiliriz sizin için.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, onun dışında da bu ara işte bu koronadan dolayı pek görüşme imkanımız olmadı seninle. Hatta geçen videoda da ben işlerimden dolayı katılamamıştım videoya canlı olarak da. Ama bundan sonra daha aktif bir şekilde video paylaşımı yapacağız gibi gözüküyor.
Hani bu kanal sadece Amerika'da yaşam, hani korona konseptine kurmadık bu kanalı ama korona gündemde tek konu şu anda olduğu için onun üstüne video getirmeye çalışıyoruz. Ama e, çok e, uzatmadan lafı Casey'e bir soru daha soralım. Çünkü Casey'de bir programımız var.
Evet.
Özellikle ilişki üstünde bir program yapmak istiyoruz. O da yakında gelecek.
Hı hı.
Ama şu anda Casey'e bir soru sorabilir misin Erdem Bey?
Tabii, e, e, benim en merak ettiğim case ile bu koronavirüsü bittikten sonra ne yapmak istiyor? Hani diyelim yarın bitti korona, öbürsü gün ne yapmak istiyor? En çok yapmak istediği, özlediği şeyler neler?
What is the thing that you miss and plan on doing after this Corona thing's over?
<laughs> um, hanging out with friends. I wanna hang out with <laughs> friends again, uh, actually face to face. Um, we have game night on the weekends that I miss doing. Um, food. I wanna go eat at a restaurant, and um, I don't know. I guess just I miss people. I miss visiting people, uh, going out to places. I just wanna get out of the house, to be <laughs> honest.
Evet, yani e, insanlar zaten bir sosyal hayvan olduğumuz için yani onu çıkarınca hatta insanlardan şu anda korku oluyor. Hani bir hapşuruk, bir öksürük sokakta görürsen o adamdan e, şey istiyorsun yani, yani benden uzak dur diyorsun. E, o, o panik, o şey bayağı bir bizi etkiledi yani. Casey'nin dediği gibi biz oyun oynuyorduk, Monopoly falan yapıyorduk hafta sonu arkadaşlarla. O da bitti tabii. E, tabii böyle şeylere dönmek e, çok bize şu anda daha manalı bir şekilde mutluluk verecek diye düşünüyorum. Ee, Erdem, son son lafın var mı? Bunu kısa tutalım.
Tamam. Eee, son olarak eee, dediğim gibi videolarımız gelecek. Onun dışında evdeyken de insanlara hani egzersiz yapmalarını tavsiye ederim. Hani boş durmaktansa, çünkü paslanıyor insan gerçekten. Ben hani bizim sitemiz biraz büyük olduğu için gece böyle saat onda çıkıp işte turluyorum sitenin içinde, otoparkta geziyorum. Hatta görüntüsünü ben sana yollarım. Ee, uygun olursa onu da paylaşabiliriz o sitenin görüntüsünü. Yani egzersiz yapılabilir. Kendinize biraz bir şeyler katabilirsiniz ama hani bu dünya eskisi gibi olmayacak bu saatten sonra. İnsanların da biraz kendini buna alıştırması lazım. Tüketim çılgınlığı devam edemez böyle. Eğer devam ederse bir virüs daha çok yakında etkiler hayatımızı.
İnşallah olmaz ama bakalım e, her şey her şey çözülür inşallah, öyle düşünüyoruz.
İnşallah.
E, neyse kapatalım. E, I'm gonna close in English.
Okey.
Thank you for joining us, Erdem Semiloğlu.
Okay.
Thank you. Thank you again. Casey, thank you baby. Thanks for coming on the program.
Of course. <laughs>
E, biz AmerikadaYaşıyoruz. Ben Serkan Aşkan. İzlediğiniz için çok sağ olun. E, lütfen commentlerinizi, subscribe'ınızı yapın bu kanala. Çünkü bu kanal daha yeni başladı ve e, durmayı düşünmüyoruz. Hatta buradan teknoloji olarak e, Erdem babamız yeni kamera aldı, yeni kompütür aldı. Çok gelişeceğimizi, yani çok gelişmek istiyoruz ve gelişeceğimize inanıyoruz. E, bizle kalın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Güzel bir aşk yapacağım yapacağım. Aşkımın alacağım alacağım. Sen de gel şu şekil.